Karadeniz'in en büyük kenti Samsun geçtiğimiz günlerde yeni bir yaşama alanı ve alışveriş merkezine daha kavuştu. Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe'nin de katıldığı açılış vatandaşın da büyük ilgisini topladı.
Karadeniz bölgesinin en büyük kenti Samsun yeni bir alışveriş ve yaşam merkezine daha kavuştu. Kentin en hızlı gelişen bölgelerinden Atakum'da hizmete giren Yeşilyurt Alışveriş ve Yaşam Merkezi, Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe'nin de katıldığı bir törenle hizmete açıldı. Açılış töreninde konuşan Yeşilyurt Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Cemal Yeşilyurt, yerli ve yabancı birçok markanın yer aldığı alışveriş merkezinde 600 kişiye istihdam sağlandığını ifade etti.
Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutan ve hedeflerine ulaşmak adına bünyesine Türkiye'den ve dünyadan farklı markaları katan Yeşilyurt Alışveriş ve Yaşam Merkezi çağdaş işletme anlayışıyla bölgemize ve halkımıza yakışır standartta olmayı hedeflemiştir.
Samsunlu iş adamı Cemal Yeşilyurt konuşmasında doğup büyüdüğü topraklarda kazandıklarını yine aynı topraklarda yatırıma dönüştürmenin mutluluğunu yaşadığını kaydetti.
İnanın ki dün 69 yaşındaydım. Şu anda kendimi 29 yaşında hissediyorum. Bu insanlarla bir arada olmanın mutluluğudur diye düşünüyorum. Bu hayatı insanlarla paylaşmanın mutluluğu olduğunu düşünüyorum. Bu Allah'ın sana verdiğini topluma olan borcunu ödemenin bedeli olarak düşünüyorum.
Törenin sunuculuğunu ise Kadir Çöpdemir yaptı.
Cemal Bey için kuvvetli bir alkış. Yani mühim olan fabrika yaparak konuşmak Cemal abi. Bizim gibi böyle çene suyuna çorba önüne kağıt alıp konuşmak değil.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz da Yeşilyurt Alışveriş Merkezi'nin birçok açıdan ilk olma özelliği taşıdığını belirtti.
Hakikaten bu tesisin açılışı bizim için önemliydi. Samsun'umuzda ikinci diyebileceğimiz bir alışveriş merkezi ama konsepti ve biraz sonra içeri girince göreceğimiz estetik özeni ve kalitesi itibariyle Samsun'umuzun ilk alışveriş merkezi.
Vali Hasan Basri Güzeloğlu da Yeşilyurt Alışveriş Merkezi'nin Samsun'da önemli bir boşluğu doldurduğunu ifade etti.
Samsun'un Karadeniz'in en büyük ve tek büyük şehir olması, Nüfus, ekonomik ve sosyal yönden çok yoğun bir hareketliğe konu olması gerçeği karşısında böyle bir yatırımı Samsun'a kazandırmak da herhalde artık zorunlu hale gelmişti. Cemal Bey bunu sezerek bir iş adamı kimliğiyle, ama altını çizerek söylüyorum, Samsun'da kazandığını Samsun'da yatırıma dönüştürme düşüncesiyle bu yatırımı gerçekleştirdi.
Açılışta konuşan Çevre ve Orman Bakanı Osman Pepe ise ekonomik ve siyasi istikrarla birlikte iş adamlarının kendi bölgelerini kalkındırma yarışına girdiklerini, Yeşilyurt Alışveriş Merkezi'nin de bunun örneklerinden biri olduğunu söyledi.
AK Parti hükümetlerinin ülkede meydana getirmiş olduğu siyasi ve ekonomik istikrarın ülkeye kazandırmış olduğu güvenin nasıl bir değişim ve dönüşüm rüzgarına, sinerjisine dönüştüğünü ve bununla birlikte insanlarımızın daha çok yatırım yapmak, daha çok üretim yapmak, daha çok istihdam yapmak, ülkesini ve şehrini kalkındırmak adeta yarış haline dönüştü. İşte bu yarışta Yeşilyurt ailesini görüyoruz. Kendilerini kutluyorum.
35 milyon YTL'ye mal olan Yeşilyurt Alışveriş Merkezi 25 bin metrekarelik bir kapalı alana sahip. Merkezin hizmete girmesiyle birlikte daha önce Samsun'da olmayan 30 marka daha Samsunlularla tanışma imkanına kavuşmuş oldu. Toplam 64 mağazanın yer aldığı alışveriş merkezinde 7 adet sinema salonu, fast food alanları ve 750 araçlık otopark bulunuyor.